Bursa'da ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri bugün itibariyle yarı yıl tatiline girdi. iki bin iki okulda altı yüz otuz bin altı yüz on altı öğrenci karne alarak tatil heyecanı yaşadı. İnegöl'de de İnegöl Belediyesi beşinci Mevsim Kreşi'nde eğitim alan minikler için karne töreni düzenlendi. Minik öğrenciler karnelerini Başkan Alper Taban'dan aldı.
Azra'cığım, kutluyorum seni de, tebrik ediyorum. Abi bir resim alsın mı ister misin?
yirmi beş öğrenciye dört sınıfta hizmet veren beşinci Mevsim Kreşi'nde yarı yıl tatili öncesinde düzenlenen törende Başkan Alper Taban sınıfları ziyaret ederek öğrencilere karnelerini ve hediyelerini takdim etti. Özellikle üç yaş grubundaki öğrenciler için bu ilk karne heyecanıydı. Başkan Taban, burada bir ev sıcaklığı oluşturduğumuz kreşimizde hem öğrencilerimizin hem de velilerimizin memnuniyetini görebiliyoruz. Her bir çocuğumuza kendi evladımız gibi yaklaşarak eğitimlerini almaları için gayret gösteriyoruz. Tüm öğrencilerimizi kutluyor ve iyi tatiller diliyorum dedi.